Sibel'cim hoş geldin canım. Ee, nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Ne yapıyoruz bugün bakalım?
Bugün çok kolay bir börek ve kurabiye yapacağız. Hani böyle çok kısa sürede hazırlanmamız gereken misafirlerimize çay saati için bir tatlı bir de tuzlu tarifimiz olacak.
Süper. Neymiş böreğimizin adı?
Büzgülü börek şekil itibariyle biliyorsunuz bizler böyle şekle göre çok isim koyarız. <laughs>
Büzgülü börek çok iyiymiş. Büzgülü böreği yapalım.
Büzgülü börek yapacağız.
Hafif mi? Yaz geldi artık.
Hafif.
Hafif şeyler yememiz lazım.
Hafif. Hafif Derya.
Bu büzgülü börekten, börekten günde bir tane yersek o gün artık başka ee, <laughs> ya başka bir şeyler yemek lazım da hani böyle hamur işlerine diğer öğünlerde yüklenmemek lazım.
Bir şey yememek lazım. Herhalde tabii. Tabii.
Evet, dinliyorum.
Şimdi bunun iç malzemesi için e, Derya bir su bardağı sütümüz var. Bir su bardağı yoğurdumuz var. Bir çay bardağı yağımız var. Yağımız çok değil.
Güzel.
Yağımızı da ekliyoruz. Bunları iyice harmanlayacağız.
Süt, yoğurt, yağ.
Süt, yoğurt, yağ, bir e, çay kaşığının yarısı diyelim. Bir çay kaşığı fazla e, değil. Yarım çay kaşığı karbonatımız var.
Yumurtan var mı?
Yumurtayı en son. Yani şimdi bu sosu hazırlayacağız Derya'nın. Biraz da ben tuz ekliyorum. Sosu hazırlayıp aralara kullandıktan sonra kalacak sosumuzda. Ona bir yumurta ekleyip bütün üstüne boca edeceğiz böreği.
Ha, ben, sen de öyle mi yaparsın? Benim e, börek harcım budur. Yoğurt, yumurta, yağ, e, süt.
Hı hı. Daha lezzetli oluyor.
E, böyle koyarım. Börek harcını genelde böyle yaparım. E,
Hatta peyniri de karışık kullanınca yani daha lezzetli oluyor.
evet. Genel börek harcı budur zaten.
Evet, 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 evet Derya.
Ama bazıları sırf sütle, sırf yoğurtla yapanlar oluyor.
Sırf, evet, evet, evet. Sırf yoğurt veya sütle de yapanlar oluyor.
Hadi merak ettim nasıl büzülecek bunlar?
Şimdi bizim üç tane yufkamız var. Çok basit. Şöyle yarısına malzememizden şöyle gezdireceğiz Derya Hanım.
Enteresan, yumurta yok. Biz genelde yumurta koyarız. Daha iyi, daha ekonomik, daha hafif.
Yumurtayı üstüne bir tane o da. Yani normalde biliyorsunuz normal böreklerde dört beş tane yaklaşık her yufka için bir tane genelde yumurta konulur.
Süpersin.
Şimdi arasına böyle beyaz peynir. Arzu ettikleri bir iç malzeme de tabii kullanabilirler. Bunu böyle yaydıktan sonra üzerini kapatıyoruz.
Güzel.
Kapattıktan sonra büzüyoruz. Sonra bunu keseceğiz. Ve bu şekilde yan yana yan yana bütün yufkamız bitene kadar yerleştireceğiz Derya.
Çok güzel, çok hafif bir börek.
Çok hem de çok basit yani, çok kısa sürede hani sarmayla bilmem neyle uğraşılmadan yapılan, hem lezzetli hem de çok basit.
Biliyorum, çok çok güzel olur bu. Süper.
Bütün hepsini ben bu şekilde bitireceğim. Sosumdan kalacak. Onun içerisine bir tane yumurta kıracağım.
Üstüne de onu süreceğiz.
Bütün üstüne süreceğim ve çörek otu serpip fırına vereceğim.
İçine evde kalmış istediğiniz bir e, ne bileyim peynir varsa onları da e, ilave edebilirsiniz.
Tabii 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 kalan peynirleri birleştirip ben severim mesela. Birkaç çeşit peyniri kullanmayı çok severim. Börek daha lezzetli oluyor.
Çok güzel. Ben bu e, içi bu şekilde mesela kullanmayı düşünmezdim.
Bu şekilde bitiriyoruz.
Çok iyi fikir bu.
Hafif de oluyor.
Hı hı.
Bilmiyorum, benim çocuklar falan çok seviyorlar bu böreği.
Evet.
Şimdi önümüz Ramazan'da da özellikle ben şeyde yapıyorum, sahurda.
Ramazan'da da çok güzel olur bu.
Yani hazırlayıp bırakıp sahurda hemen fırına verince duruyor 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 Derya.
Sahurda değil mi? Ee, durabiliyor değil mi?
Yatmadan önce hazırlayıp kalkınca fırına verdim. yirmi dakikada hazır oluyor zaten böreğimiz.
Süpermiş.
Bu şekilde. Biraz daha. Hiç uğraştırmadan.
Hakikaten hiç uğraştırmayan bir börek.
Şöyle.
Hı hı.
Buradan da. Bu kadar. Üç yufka, yufka da gayet kafi geliyor tepsimiz için. Şöyle
Süpersin.
Evet.
Ee, sonra ne yapacağız Sibel?
Daha sonra da damla çikolatalı bir kurabiye yapacağız. Bunu ben yurt dışında yaşayan bir...
Bu damla çikolatalar ben artık hiç şey yapmıyorum. Pardon, lafını kestim.
Estağfurullah.
Ee, bulunuyor mu marketlerde?
Çok rahat. Çok rahat. Her yerde var artık. Bir firma paketler halinde satıyor.
Pardon. Satıyor. Ee, peki bir şey diyordum ben, sözünü kestim seni.
E, yurt dışında çok e, sevilen bir kurabiyeymiş. Ben orada yaşayan bir arkadaşım e, bana vermişti tarifini. Hatta bu kurabiye için özel kafeler varmış.
Hı.
O kurabiye yemek için oraya giderlermiş. Çok rağbet gören yurt dışında bir kurabiyeymiş. Ben de bugün sizlerle onu paylaşacağım.
Ah çok güzel, harika. Ee, kahvenin yanında demek ki güzel gidiyor.
Evet, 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 evet.
Çayın yanında ya da.
Evet Derya. Kalan peynirimizi de şöyle ekliyoruz. Tekrar ikiye katladık.
Vallahi çok pratik. Yani karşı komşu geliyorum şekerim ne yaptın dese anında hazır.
Evet. Börek hazır. <laughs> Börek hazır.
Ece sen bundan hazırlarsın karşı komşuya. Karşı komşuyu tanımıyorum ki diyor. Bak işte şimdilerde böyle oldu.
Özellikle büyük sitelerde
Anne büyük sitelerde aynen öyle.
maalesef öyle oldu. Şimdi gördüğünüz gibi hazır. İç malzememiz kaldı. Yumurtamızı ekledik. Bunu iyice karıştıracağız.
Çatalla yap istersen rahat olsun.
Evet, çatalla daha rahat olacak.
Bunu üstüne kaşık kaşık her tarafına gelecek şekilde yedireceğiz. Hatta biraz da beklerse biliyorsunuz iç malzemeyi çektiği için yufkalar daha bile lezzetli.
Üstüne başka bir şey konacak mı?
Çörek otu o kadar.
Ay, çörek otu mikrop, virüs, mantarlara karşı e, öldürücü tesire sahipmiş. Kansere karşı koruyucu etkisi varmış. Kan şekerini düzenlermiş, damar hastalıklarını önlermiş, hazmı kolaylaştırırmış. Vücuttaki toksinleri süzerek atarmış. Yaraların çabuk iyileşmesini ve hücrelerin yenilenmesini e, hızlandırırmış. Hani diyorlar ya e, dövülmüş, yani kendiniz evde dövün diyorlar. Veya böyle tane yiyor biliyorsanız yiyin. Çörek otunu hiç hayatınızdan eksik etmeyin e, diyorlar. Gerçekten mucizevi bir şey. Ve bizim mutfağımızda da çok e, güzel kullanılır.
Evet, özellikle tuzlularda.
Ben bir ara takmıştım. Her sabah aç karnına bir çay kaşığı kendim evde böyle havanda dövüyordum bunu. Güzel demir havanda. Ee, hani dövülmüşün içinde ne vardır falan e, duygusuyla.
Evet. <laughs> Evet.
E, gerçekten de çok e, faydasını gördüm. Ama bir müddet bir şey yapıyorum, ondan sonra da sıkılıyorum. E, Nihal Hanım'ın yanına mı geçiyorum? Ellerine sağlık Sibel'ciğim.
Peki.
Biraz sonra geliyorum o güzel kurabiyeyi görmek için.
Rica ederim Derya Hanım. Tamam, inşallah. Harika şeylerdi.
Sibel, ne güzel, ne güzel işler değil mi?
Derya Hanım, ben de buradan kafamı uzata uzata. <laughs> Mükemmel.
Gerçekten çok güzel. Ha, hakikaten şunu yaptığımıza çok seviniyorum.
Mükemmel.
Şu Haydi Stüdyo'yu yaptığımıza ee, ve sizleri aramızda gördüğümüze, sizlerin güzelliklerini paylaştığımıza, kim bilir daha buraya gelmeyenlerin evinde neler var.
Çok marifetli hanımlarımız var.
Ben duyuyorum şimdi. Aa, ben bir gelsem oraya bende neler var diyenleri duyuyorum. Ama imkan olmuyor. Herkes e, müracaat etmiyor. Gelmek istemeyen var, gelemeyen var. Ee, sağlık nedeniyle gelemeyen var, efendim e, ailesel şeylerden gelemeyenler var.
Evet.
Ama hepiniz her zaman kapımız açık. Biliyorum ki Türk evlerinde şahane şeyler var. Ee, hakikaten o bizim çeyiz sandıklarımız, e, yapıp yapıp bir kenara koyduklarımız süper, süper.
Hanımlarımız çok marifetli.
İyi ki varsınız. Evet, şimdi kurabiye, şu meşhur kurabiyeyi yapacak.
Evet.
Bak bak yabancılar bunu çok seviyormuş.
Evet. <laughs> Evet.
Ne var içinde?
yüz on gram tereyağımız var ama arzu edenler, tereyağı sevmeyenler e, margarin de kullanabilirler. iki buçuk çay bardağı esmer şekerimiz var. Aslında orijinal tarifte dört kaşık e, da beyaz toz şeker var ama ben iki kaşık kullanacağım. Çünkü e, benim için mesela ben tatlıyı tatlı olarak severim yani ama herkes sevmeyebilir diye ben bugün iki kaşık kullanacağım. Ama arzu edenler ben tam tatlı olarak severim derlerse dört kaşık da kullanabilirler. Ben şimdi burada hepimiz yiyeceğimiz için <laughs> onu düşünerek.
Tamam, güzel.
Şimdi ben bu ikisini, şeker ve yağı bir mıncıklayacağım Derya Hanım böyle. Birbirine yedireceğim. Bu da kolay bir tarif yani çok e, zahmetli değil yapılışı.
Bunu elde yapmayı mı önerirsin, e, mikserle mi yapalım?
Elde hiç fark etmiyor.
Elde.
Hiç fark etmiyor.
Oluyor yani.
Oluyor oluyor Derya Hanım. Hiç fark etmiyor.
Hiç mikser, daha sonradan zaten el safhasına geçeceğimiz için hiç miksere gerek yok. İçerisine yine aynı şekilde iki buçuk çay bardağı damla çikolatamız var. Bir tane yumurtamız var. Burada bir farklılık, hem bir paket kabartma tozumuz var, hem bir pakette karbonatımız var. Yani bu tarifin evet değişikliği o.
Hmm, bu ilginç.
Dört buçuk çay bardağı da unumuz var. Hepsini ekliyoruz.
Yine çok güzel bir şey geliyor tahmin ediyorum.
Şimdi
Ee, bu çok, ben şimdi anladım çikolatalar için öyle girince.
ha ha.
Çok galiba sevilen güzel bir şey e, kazanıyoruz bir tarif.
Evet, evet. Şimdi bunların hepsini iyice birbirine yediriyoruz Derya. Bu kadar, kurabiyemizin hamuru hazır. Arzu edenler kaşık kaşık koyabilirler. Arzu edenler de şimdi benim yaptığım gibi dondurma kaşığıyla, evlerinde dondurma kaşığı olanlar kurabiyelerin hepsi aynı boyda olsun diye o şekilde de yapabilirler.
Şey çok mu eriyor içinde? Ee, parça çikolata çok mu eriyor?
Hayır, hayır. Bu çikolatalar zaten normalde mesela bitter ve sütlü çikolataları kıyarak koyduğumuzda onlar daha çok eriyorlar bu çikolatalara nazaran.
Bu biraz kıtır kıtır ağza geliyor.
Bu biraz kalıyor. Evet.
Ee, evet.
Bu çikolatanın özelliği herhalde.
Çok güzel bir kıvam aldı yalnız Sibel'ciğim.
Evet. Bu kadar Derya Hanım.
At şuraya.
Hamurumuz hazır. Öyle yapacağım.
Şeyini.
Tamam. Şunu şöyle koyacağım. Şimdi tepsimiz şöyle alıyorum. İsteyenler normal kaşıkla da koyabilirler. İsteyenler bu şekilde de. Böyle böyle biz tepsiye dizeceğiz. Bu yayılacak zaten. Kocaman kocaman bisküviler olacak Derya.
Aa.
Ya standart. Kimseye hak geçmemiş <laughs> oluyor. Bu şekilde.
Sen dondurma e, şeyini evden mi getirdin?
Evet, evden getirdim.
Belli oluyor. Bizde olmayan bir şeydi.
<laughs> Evden getirdim.
Güzelmiş, nereden aldığını sonra bana da söyle. <laughs>
Tamam Derya. Yabancılar bunu çok kullanıyorlar kurabiyelerinde.
Evet, çok güzel. Pek çok şeyde e, kullanırlar.
Evet, ben de bir fikir olsun diye, yani normal kaşıkla da kullanabilirdik ama evlerinde olanlar kullanabilirler.
Süper.
Bu şekilde ben bunu önceden ısıttım.
Evet.
yüz yetmiş derecelik fırında bir on beş yirmi dakika pişecek, bitti. Hazır.
Olaysın. Çok güzel.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok güzel, çok basit, çok kolay. Malzemesi de az.
Çok kolay, evet.
Ee, hemen çok yeterli de olan bir e, kurabiye oldu. Yanaşın hanımlar. Bu kurabiyeyi tanıdınız mı? Böyle bir kurabiye var hani. Böyle yapıyorlar. Ee, bindiğim bir hava yolunda da bu kurabiyeden veriyorlar ama böyle güzel olduğunu düşünmüyorum ben.
Tabii soğuması gerekiyor tepsiden almadan önce Derya'm. Soğuyunca sertleşiyor çünkü. Biz biraz sıcak sıcak anca o kadarını aktarabildim.
Ay çocukların da çok sevdiği bir şey olur, oldu bu.
Soğuduktan sonra evet. Evet Derya.
Ellerine sağlık. Mis gibi tereyağı da koktu, görüyor musunuz?
Evet, bak tereyağlı vallahi.
Evet.
Ne güzel, ne güzel. Ee, nasıl? İyi geçti mi? Güzel, mutlu musunuz bugün burada olmaktan?
Çok memnun olduk. Hem de nasıl? Çok arzu ettiğimiz bir şeydi tabii.
Hem de nasıl diyorsunuz.
Çok güzel oldu.
Çok güzel.
Çok istiyordum sizinle tanışmayı.
Çok istiyordum sizinle tanışmak diyor.
Tam bugün sizi isteyenler bir araya gelmiş.
Evet,
Evet, ne güzel, çok
Kesinlikle aynı
kesinlikle
teşekkür
şey vallahi.
çok uzun yıllardır ben de
ediyorum. Ee, biz zaten birbirimizi çekiyoruz mıknatıs gibi.
Evet.
Bir gün bir yerde mutlaka oluyor.
kesinlikle vakti zamanı gelince.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Daha önce sizinle bir şeyimiz, ufacık bir karşılaşmamız olmuştu.
Onu sonra konuşalım biz sizinle. Zaten Ece bak ne yapıyor, böyle böyle yapın hadi diyor.
Evet.
Ben selam göndermek istiyorum buradan ama.
E, e, hemen gönder, bitiriyoruz.
Ee, buradan kızımı çok öpüyorum. Ona e, selamlarımı gönderiyorum. Kayınvalidem sizi çok uzun yıllardır ta- e, takip ediyor, takipçiniz.
Sağ olsun, sağ olsun.
O da size selamlarını iletti. Buradan ona da selamlarımı gönderiyorum.
Sen de gönder.
Ben bütün Sinop'taki akrabalarıma, arkadaşlarıma, herkese selam.
Herkese. Evet.
Buradaki arkadaşlarıma selamlar.
Ben de teşekkür ediyorum.
Eşime de selamlar. O destekçi oluyor bana.
Aman eşi unutma, unutma.
Unutma.
Haydi hoşça kalın, hoşça kalın.
Ama evet, hoşça kalın.
İyi hafta sonları efendim.